Kapatıp bir ağaç hayal ettiğinizde o ağacın siz olduğunu biliyor muydunuz? Bakın o ağacın kökleri toprağın üstünde mi, muntazam biçimde toprağın altında mı? O ağacın gövdesi ince ve zarif mi, kalın ve yayvan mı? Gövdede oyuklar, kovuklar var mı? Gövdenin kabukları çoktan kararmış, dökülmek üzere mi? Yoksa incecik ve taze, yemyeşil kabuklu mu? Dallar güçlü mü? Yemyeşil ince kabuklu mu? Yoksa budanmış mı? Kırılmış mı? Dallar ne durumda? Yapraklar yemyeşil mi? Sararmış mı? Kurumuş mu? Yaprakların ardı örümcek ağlarıyla mı dolu? Yapraklar böceklerle mi dolu? Meyveler olgun mu? Ham mı? Meyveler sağlam mı, çürük mü? O ağaç sizsiniz. Ağacın sağlığı sizin sağlığınız. Ağaç bahara çıkmış, yüz üzerinden yüz sağlık puanı alıyorsa sizden, her şey mükemmelse, yemyeşilse, sağlığınız işte yüz üzerinden yüz mükemmel. Kökler toprağın dışındaysa, ağacın gövdesinde kovuklar, oyuklar varsa, ho, ne büyük travmalar var. Ağacın gövdesi kurtlarla, bin bir çeşit böceklerle doluysa, neredeyse içi boşalmış ağaç devrilecekse, aman Allah'ım, ölmek üzere olan bir insan. Ağacın gövdesi kalınsa, yayvansa, kilolusunuz demektir. Ağacın gövdesi zarif, ince ise, dal gibisiniz demektir. Fit, sağlıklısınız.
Ağacınızın dalları budanmışsa budak sayısı kadar travmanız var demek. Dallar kurumuş, içi boşalmışsa, kişinin kolu kanadı kırılmış, hastalıklarla, istenmeyen bir hayatla dolu. Yapraklar örümcek ağı bağlamışsa ardı önü, kararmışsa yapraklar sararmışsa, vay halinize. Yemyeşilse yapraklar, meyveler olgunsa, tatlıysa, dallar güçlüyse, ince kabukluysa, gövde zarif, incecik ve soymuk boruları en güzel şekilde topraktan aldığı her şeyi dala kadar ulaştırıyorsa ne mutlu size. Kökler toprağın altındaysa ne mutlu size. Eğer ağacınız istediğiniz gibi değilse değerli dostlar, annenizin, babanızın sevgisini getireceğiz. Ağacın üzerine dolunay hayal edin. Bahara yeni çıkmış tatlı bir güneş hayal edin. Ay, ay ışığını göndersin tüm gece. Güneş, gün ışığını göndersin tüm gün. Böyle hayal edin. Yavaş yavaş ağacın toparlandığını görün. Ve ay gece şelale döksün, tertemiz serin şelaleler. Yapraklar yıkansın, dallar yıkansın, gövde yıkansın, toprak suya doysun. Gündüz güneş serin tertemiz şelaleler döksün, yapraklar, dallar, gövde yıkansın. Toprak suya dolsun, kökler suyu emsin, gövdeye, dallara, yapraklara, meyveye. Yüce Allah'ın nuru ayın ve güneşin ötesinden aksın bu ağacın üstüne. Hayal edin, ağaç bahara yeni çıkmış, mükemmel güzellikte ve sağlıkta. Ben susayım bir dakika. Hayal edin ağacınızı.
Ağacınızı en sağlıklı hale getirin değerli dostlar. Ve ağacınız ne? Kavak mı? Elma mı? Kiraz mı? Ayva mı? Ceviz mi? Çınar mı? Çam mı? Zeytin mi? Söğüt mü? Ağacınız ne olursa olsun, kadınlar onu zeytin ağacı olarak hayal edin. Erkekler ağacınızı çınar ağacı olarak hayal edin. Çınarın küçük sarı çiçekleri var. Topurlu tohumları. Zeytinin iri mor meyveleri var. Olgun. Hayal edin. Bunu kendiniz için yapabileceğinize, bunu kendiniz için yapabilmenizin yanında herkes için de yapabilirsiniz. Çocuklarınızı, eşinizi, akrabalarınızı, herhangi bir insanı bir ağaç olarak hayal edin. O ağacın sağlığı niyet ettiğiniz kişinin sağlığıdır. Onu ayla, güneşle, Yüce Allah'ın şifa nuruyla hayal edin. Şu anda yaptığımız gibi şifasına vesile olursunuz. Hatta onun haberi dahi olmadan ben Refik Korkmaz, Kaf Dağları'nın zümrüt ankası, size bu güzel meditasyonu yaptırdım. Siz de bunu herkese yapın, yaptırın. Zeytin ağacı, çınar ağacı. Şimdi üzerine bir zümrüt anka konsun. Sizin başınıza devlet kuşu konmuş oluyor, talih kuşu konmuş oluyor, simurg konmuş oluyor, feniks konmuş oluyor, turna kuşu, hüma kuşu konmuş oluyor. Ve ağacın çevresinde mor zambaklar hayal edin. Kadınlar ağacınızın etrafında yemyeşil buğdaylar, erkekler ağacınızın etrafında yemyeşil arpalar hayal edin. Develer katar katar yük getirsin uzaklardan.
Ağacın etrafını bir anda narlar sarsın. Önce nar çiçekleri, sonra nar taneleri açılsın. Çatlamış narların taneleri kıpkırmızı görünüyor. Hayal edin. Ve zambaklar ve narlar ve bolluk bereket yüklü kervanlar, arpalar, buğdaylar, zeytinler, çınarlar, başınızda zümrüt ankalar. Siz de ağacınızı şimdi bir zümrüt ankaya dönüştürün. Ağacınız komple bir zümrüt anka olsun. Uçun, gidin bir ağacın tepesine konun. Onu da zeytine dönüştürün. Onu da çınara dönüştürün. O zeytin ve o çınar, o da zümrüt anka olsun, o da gitsin başka çalıların, makilerin, kaktüslerin, eriklerin, kavakların, elmaların, armutların başına konsun. O zümrüt anka da gitsin cevizlerin, çamların, salkım söğütlerin, ladinlerin, kökle, köknarların, zeytinlerin ve çınarların başlarına konsun. Onların da etrafında yeşil buğdaylar ve arpalar, mor zambaklar oluşsun. Onların da başına zümrüt anka konsun ve bu böyle devam etsin değerli dostlar. Ben yıldız öteleri söyleyen bir zümrüt ankayım. Söylediklerim boş değil. Zümrüt ankayı yıldız öte guyem ne desem laf değil değerli dostlar. Gözlerinizi açınız. Refik Korkmaz eğitimleri otuz yaşında değerli dostlar. yirmi otuz yıl önce bin dokuz yüz doksan üçte üniversiteye giderken, ikinci sınıftayken bu sistemi kurdum. Mitolojiden geliştirdim, bilinçaltının dilini ortaya çıkardım. yirmi dört yıl boyunca bu eğitimi hiç kimseye vermedim, kendi içimde geliştirdim. Son yedi yıldır da bu eğitimi dünyada on sekiz bin insana ulaştırdım. Tüm dünyayı dolaştım.
yedi yıl içerisinde bin altmış tane eğitim verdim. Her bir eğitim sabah onda başlayıp gece yarısına kadar bile sürerdi. Bu eğitimlerin videoları bende. Bu eğitimlerin hepsini videolara kaydettim. Sizler eğitimlerimizi almak isterseniz bu eğitim videolarımı izleyebilirsiniz. Bu eğitim videolarımı izleyerek binlerce uygulama, yüz binlerce değerli bilgi bulursunuz. Eğitimlerimizi videolarımızdan izlemek için bizimle iletişime geçin. Ya da eğitimlerimizi eğitmen arkadaşlarımızdan da alabilirsiniz. Ya da bu cumartesi on yedi Haziran iki bin yirmi üç New Jersey'de Refik Korkmaz eğitimlerini yüz yüze benden almak fırsatını yakalayabilirsiniz. Bu cumartesi hayal et şifa gerçekleşsin tekniklerini öğreneceksiniz. Eğitimlerimizi Facebook kapalı gruptan, eğitim videolarımızı tekrar tekrar bugüne kadar verdiğim yedi yıl içindeki tüm videoları izlemek için sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi arayın.